Arkadaşlar biz konuştuk ve anlaşamadığımızın farkına vardık. Ayrıldık. Ben burada herkesin içinde senden çok teşekkür ederim. Güzel şeyler yaşadık. Güzel anılarımız oldu.
Ben de sana teşekkür ederim.
Arkadaşlar daha artık Özgür edit falan yapmazsanız bizim ikimiz için daha iyi olur. Hani çünkü siz sadece kamera karşısında görüyorsunuz. Kamera arkasında ne kadar çok birbirimizi sevsek de hani nasıl diyeyim, sürekli kavga ediyoruz yani, anlaşamıyoruz yani birbirimize sürekli kavga ediyoruz yani birbirimize uygun insanlar değiliz. Sürekli böyle tartışıyoruz, kavga ediyoruz. Bu bizi daha çok yıpratıyor. O yüzden konuştuk kendi aramızda. Ee, geliyorum ben birazdan. İşte arkadaşlar öyle konuştuk kendi aramızda biz. Anlaşamadığımın anlaşamadığımızın farkına vardık çünkü sürekli her, her geçen gün değişik değişik farklı farklı olaylar bulup sürekli tartışıyoruz. Ya birbirimizi çok sevdiğimizden ya da birbirimize cidden hiç uyuşmuyoruz. Bu yüzden sürekli tartışıyorduk, konuştuk. Ayrılmaya karar verdik. Siz de buna